Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes.
Bugün daha önce hiç yapmadığımız tarzda bir video çekiyoruz. Bugüne kadar hep tempolu videolar çektik. Bugün ise sizlere anlatmak istediğimiz şeyler var. Daha doğrusu Enes'in size anlatacakları var.
Bu videoda anlatacaklarım neden böyle işlerle uğraşıyorum veya neden YouTube gibi bir dünyada var olmaya çalışıyorum onu özetliyor olacak.
O zaman hadi başlayalım.
Bugün anlatacağım hikayelere bir başlık koyacak olsaydım başkasının hayatına dokunmak için başkası olmak derdim. Çünkü yedi yaşımdan bu yana ben bu sözü düşünüyorum.
E başkası olmak denildiğinde insanların aklına değişmek gelir ya hani. Sen kendin gibi olmamaktan bahsetmiyorsun değil mi?
Yok, tam olarak öyle bir şey değil. Ben kendimi bildim bileli dezavantajlarımın farkındayım. Ailem benden bir şey gizlemedi çünkü. Ama şunu yapamazsın, bunu edemezsin de demediler. Sadece oğlum bak sen az görüyorsun ve bir şey yapmak istiyorsan diğerlerinden daha fazla uğraşmalısın dediler. Ve ben de her şeyin benim için daha zor olabileceğinin farkındaydım. Ama bana imkansız diyen de olmamıştı. Ta ki okula başlayana dek.
Belki de ilk kez o zaman ailen dışında bir dünyayla yüzleştin.
Yani sanırım. Ya aslında daha önce de bana anlatıyorlardı ama bir insan altı yedi yaşından önce ne kadar hazır olabilir ki dış dünyaya? Yani ne kadar hazır olunabilirse olmuştum diyebilirim.
Peki dış dünyayla yüzleşince ilk ne düşündün?
Valla ilk olarak dedim ki kesinlikle bir hedefim olmalı. Çünkü kimi görsem bana büyüyünce ne olacaksın diye soruyordu. Ki aslında buraya kadar da normal sayılır.
E ben de onu diyecektim. Hepimiz duyduk bu soruyu.
İşte aslında benim hikayem bu sorularla değil, bu sorulara verdiğim cevaplarla başladı. Babamın bir dükkanı vardı ve o dükkanda bulunan bilgisayarlarda bir tane inşaat programı vardı. Ben de o programı böyle altı yedi yaşlarında girip basit basit binalar tasarlıyordum. Yani tasarlıyordum derken de böyle kapı, pencere, çatı, duvar falan koyuyordum. Yani o zamanlar koyduğum ilk hedef mimarlıktı. Hatta o zamanlar adını dahi bilmiyordum ve binacılık falan diyordum.
Ne olacaksın dediklerinde ilk cevabım mimarlık oldu yani.
Evet ama bu cevabım kimseyi tatmin etmiyordu.
Niyeymiş? Ne olman gerekiyormuş ki?
Yani şarkıcı veya memur olmam gerekiyormuş.
Ne alaka? Niye ki?
Niyesi var mı? Az gören birini başarılı görme standardı buydu çünkü. Yani bunlar başarıdır tabii, hiç kimse bir şey diyemez ama tek yolun bu olduğuna inanmamı istiyorlardı.
Ne diyorlardı ki?
Mesela ben mimar olacağım diyordum. Ya sen az görüyorsun, yapamazsın diyorlardı. Sinirleniyordum, diyordum ya nereden biliyorsunuz yapamayacağımı? Diyorlardı ki ya yapılabilecek bir şey olsa senin gibi biri çıkıp çoktan yapmış olurdu. Demek ki yapılabilecek bir şey değilmiş diyerek daha gerçekçi hedefler koy diyorlardı. Hatta hedeflerimi gerçekçi bulmadıkları için bazı eğitimciler ve bazı arkadaşlarım benimle dalga bile geçiyordu.
Bu yüzden mi mimar olmaktan vazgeçtin? Ya da haklı mı çıktılar gerçekten?
Yani haklılar mıydı bilemem ama ben bu cümlelerden sonra çok düşündüm bunu. Ve sonra dedim ki acaba benden önce biri de yapabilecekken başka kimse yapmamış diye vazgeçmişse ve ben de benden önce kimse yapamamış deyip vazgeçiyorsam Sonra bir karar aldım. Dedim ki ben yapılabilecek olsa başkası yapardı cümlesindeki başkası olmak istiyorum. Ne meslek olursa olsun. Çünkü bu sayede artık hiç kimse bu bahaneyi sunamaz dedim.
Hedefin değişti yani. Peki ne olmaya karar verdin?
O kadar çok fikir değiştirdim ki sana anlatamam. Yani evet, hedeflerimde bir sınır olmalıydı. Ama bu sınır gerçek bir sınır olmalıydı. Bahane değil.
Nasıl yani?
Yani mesela bir F on altı pilotu olmak istiyorum veya keskin nişancı olmak istiyorum dememeliydim. Çünkü bu bir bahane değil. Bu bir hakikat. Ama öyle bir hedef koymalıydım ki çok uğraşsam yapabileceğim ama benden hiç beklenmeyen şeyler olmalıydı. Ve hayatım boyunca da benden en çok ne beklenmiyorsa onu aramaya çalıştım.
Karar vermedin yani.
İyi ki de vermemişim.
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi babamın ressamlığı da vardı ve ben bir sonraki hedef olarak ressamlığı belirledim. Yani benden beklenmez diye düşünüyordum. İşte ufak tefek bir şeyler öğrendim, yapmaya çalışıyorum, resimler çiziyorum. Hatta ufak bir ödül de kazanmıştım. Sonra bir baktım insanlar benim yaptığım resimlere bakıp ya Enes nereden çizecek bunları, babasına yaptırmıştır demeye başladılar. Ben de bu yüzden resimden de vazgeçtim.
Gerçekten baban dokunmadı mı?
Hayır, bizimkilerin tarzı genelde dene, yanıl, uğraştır. Neyse, babamın bir reklamcı dükkanı vardı ve dokuz yaşında da tasarımcı olmaya karar verdim ve tasarım programları öğrenmeye başladım. Yani o da benden beklenmiyordur diye düşünüyordum. Sonra bir baktım yine aynı sorun. O zamanlar laptop çok yaygın olmadığı için insanların gözüne soka soka tasarım yapamıyordum ve aynı nedenden dolayı ben tasarımdan da soğumaya başladım.
E ama hala tasarım yapıyorsun.
Oraya birazdan geleyim. Şimdi babam ben dördüncü sınıfa giderken bir tane dijital fotoğraf makinesi hediye etti. Ama böyle şimdikiler gibi değil abi, böyle ekranı falan yok. Hatta ben daha beş yaşındayken filmli fotoğraf makinesi hediye ettiler bana. Ama galiba o yaşlar bunu öğrenmek için biraz erkenmiş. Neyse, ben o dördüncü sınıf bittikten sonra bütün yaz boyunca fotoğraf çektim. Ama tek amacım yapabileceğimi kanıtlamaktı. Hiç kimseden dinlemedim, hiç kimseye sormadım. Fotoğraf çekiyordum sürekli ve o tasarım programlarını atıp işliyordum. Uzun yıllarda böyle devam etti.
Çok zaman olmuş. Yani nereden baksak on sekiz yıldır fotoğraf çekiyormuşsun.
Yani aslında iki bin yedi yılında ben ilk kez fotoğraftan para kazandım. Yani profesyonel olarak on beş yıldır yapıyorum diyebilirim. Ama o zamanlar ailem falan bunları asla bilmiyordu.
Nasıl bilmiyorlardı ya?
Yani şöyle, ben tesadüfen bir grupla tanıştım gezerken. Bunlar böyle gurbetçi fotoğrafçılarmış. Buraya iş için gelmişler. Yanlarına girdim, dedim ne olur ne olur. Aldılar, asistan olarak çalıştım. İşte bir şeyler öğreniyorum, bir şeyler çekiyorum, stüdyo kuruyoruz filan. Ama asla bizimkiler bilmiyor. Sadece gidiyorum ve yevmiye usulü paramı kazanıyorum.
Ailene neden söylemedin ki?
Çünkü başarmadan söylemek istemedim. Yani hayal kırıklıkları olmasın dedim. Ya belki vasat bir asistanımdır diye düşündüm.
Kaç yıl sonra öğrendiler peki?
Ee, altı yedi yıl sonra öğrenmişlerdir.
Nasıl ya?
Şöyle, ben aslında güzel sanatlar fotoğraf bölümü okumak istiyordum. Sonra aynı ön yargılarla uğraşmak istemedim ve vazgeçtim. Sonra bir baktım hem fotoğraf, hem tasarım, hem video, hem de iletişim sektörünü öğrenebileceğim bir fakülte olduğunu gördüm.
İletişim Fakültesi. Dedim ki bu olsun ya, bu çok güzelmiş ve çok şükür oldu.
Evet, bana hep anlattığın o günler.
Evet, güzel anılar biriktirmişimdir orada. Neyse, ben üniversite birinci sınıftayken kendi fotoğraf makinemi almaya karar vermiştim bir kere. Ama Allah'ım ne itirazlar ne itirazlar. Hem sağlıklılardan hem benim gibi az görenlerden, benden bir tık az görenlerden, benden bir tık çok görenlerden veya farklı engel gruplarındaki arkadaşlarım bir kısmından şöyle itirazlar gelmeye başladı. Ya ne gerek var fotoğraf makinesi almaya, işte dijital büyüteçler falan var, onları alsana. Niye fotoğraf makinesi alıp paranı boşa harcıyorsun? Sanki fotoğrafçı mı olacaksın diyorlardı.
<laughs> Sanırım haksız çıktılar.
Yani belki de. Aslında ailem fotoğraf makinesini gazetecilik bölümünde şart olduğu için aldığımı düşünüyorlardı. Aslında şart falan değildi. Ben sadece daha fazla fotoğraf çekmek istiyordum. Ki aldıktan sonra da bol bol fotoğraf çekmeye çıktım. Sonra insanlara çektiğim fotoğrafları sundukça da insanlar şaşırmaya başladılar buna. Ve hatta şaşıranların arasında da gazeteci abilerimiz vardı ve diyorlardı ki gel oğlum ya, bu çok güzel konu, haberini yapalım senin. Sonra bir tanesiyle öyle sohbet edip çay içerken o gerçekleştirdiğimiz sohbeti ben gazetede okudum haber olarak. Yani bilmeyerek de olsa ben o bahsettiğim başkası olmaya ilk kez o zaman yaklaşmıştım.
Yani haber yapılacağını bilmiyor muydun?
Ya aslında biz farklı bir günde röportaj yapacaktık haber için ama galiba sohbetimiz yeterli olmuş. Neyse, haber çıktı, ben bunu gördüm, eve gittim ama tabii ki de bizimkilere bir şey söylemedim. Odama girdim, oturdum. Sonra içeriden babam çağırdı. Oğlum gel bakalım buraya. Sen çok güzel fotoğraflar çekiyormuşsun. Bize niye iş göstermedin dedi. Dedim o kadar iyi değilim. Yeteri kadar iyi olduğumu da gösterecektim dedi. Tabii sonradan anladım ki ben artık oldum, ben artık iyiyim diyemiyor musun?
Sen diyemiyorsun ama insanlar senin için diyebiliyor.
Evet, öyle olmalı zaten. İnsanlar kendilerini değerlendiremeyebilirler çünkü.
Doğru. Peki sonra neler oldu?
İşte üstünden biraz zaman geçti. Üniversite iki veya üçe gidiyorum. Fotoğraf makineme de alışmışım yani, sık sık çekimler yapıyorum çünkü. on dokuz Mayıs veya yirmi üç Nisan gibi bir milli bayramda ben yine çekime çıktım meydana. Sık sık bu çekimleri yapardık belki fotoğraf çıkar diye. Ama burası Antalya'ya acayip bir sıcak var, acayip bir güneş var. Ben fotoğraf çekmeye çalışıyorum ama güneş de bizi eritmeye çalışıyor. Taktım güneş gözlüğümü. Hem fotoğraf çekiyorum hem dinleniyorum. Fotoğraf çekiyorum, dinleniyorum. Sonra bayağı bir yoruldum ve havuzun yanına şöyle oturayım dedim. Tabii insanlar dip dibe kalabalık ve böyle bir tane yer buldum, oturdum. Yanımda da bir çocuk ve annesi var. Tabii ben onları ilk etapta pek fark etmedim. Ben sadece fotoğraf arıyordum ne çekebilirim diye.
<laughs> O bakışı tanıyorum. Hiçbir şey duymuyorsun o an ve bir avcı gibi sadece bir sağa bir sola bakıyorsun.
Valla dışarıda nasıl göründüğümü bilmiyorum. Neyse, ben fotoğraf arıyorum neler çekebilirim diye bakarken bir baktım çocuk da benim fotoğraf makinesine odaklanmış, böyle dokunmak istiyor, belli o yani. Çünkü ben de aynı öyleydim. Sonra bir dikkatlice bakayım dedim şöyle göz ucuyla. Bir baktım yedi sekiz yaşında bir çocuk ve gözleri de aynı benimkiler gibi. Hatta bir şeylere yakından bakma eğilimi de aynı ben. Dedim oğlum bu aynı senin kadar görüyor muhtemelen.
Hadi ya. Peki ne hissettin o an?
Hissetmedim aslında. Düşündüm sadece. Ve sonra döndüm çocuğa, dedim ki Biraz makineyi kullanmak, fotoğraf çekmek ister misin dedim. Aa evet dedi. Çok mutluydu. Hemen böyle fotoğraf makinesini gösterdim. Bak burası deklanşör. Buraya basıyorsun. Buradan zoom yapıyorsun filan. Birkaç fotoğraf çektirdim. Çok mutlu oldu tabii. Sonra dedim ki sen de benim gibi fotoğrafçı olmak ister misin? Daha çocuk bana evet diyemeden annesi bir hışımla bir kalkıp beni köşeye bir çekti.
Aa niye ki?
Kadın dedi ki bak benim çocuğum az görüyor. Ona yapamayacağı şeyler söylemekten utanmıyor musun? Dedim niye yapamasın? Ya niye denemesin? Dedi sizin için hava hoş tabii. Ama onun hayatı o kadar da kolay değil. Zaten azıcık görüyor. Ona yapamayacağı şeyler söyleyip hayal kırıklıkları yaşatmaya hakkınız yok dedi. Daha cevap dahi verdirmiyordu bana.
Bayağı sinirlenmiş belli ki.
Aynen çok sinirliydi ama yine de ona kızamıyordum. Çünkü o çocuğun üzülmesini istemeyen bir anneydi. Yani yöntem yanlıştı belki ama yine de onu anlıyordum. Ben de inatla ya yapabilir, yapma şansı var diyordum. O da bana ya sen nereden anlayacaksın, sizin tuzunuz kuru tabii diyordu.
Tuzu kuru mu?
Evet tuzu kuru dedi ve ben artık kadına hiçbir şey söylemek istemedim ve çocuğun yanına gittim. Ve o saate kadar hiç çıkarmadım, güneş gözlüğümü çıkardım ve çocuk gözlerimi fark edebilsin diye yüzüne iyice yaklaştım ve gözlerinin içine baktım. Dedim ki eğer istersen ama gerçekten istersen yapabilirsin. Ve kartvizitim vardı o ara, onu verdim. Dedim ismim benim hiç değişmeyecek. Eğer bir gün bir şey yapmak isteyince sana yapılabilecek olsaydı başkası çıkmış ve yapmış olurdu derse beni bul ve neyi yapıp neyi yapamayacağını beraber konuşalım.
Peki annesi ne yaptı o an?
Hiçbir şey yapmadı. Dondu kaldı. İşte o zaman çocukluğumu hatırladım. Bana yapılabilecek olsaydı başkası yapmış olurdu diyenleri hatırladım. İşte o zaman belki de biri için yapabilmiş bir başkası olmuştu.
Annesi de anladı mı acaba bunu?
Sanırım beni anladı. Hatta ona da bir tane kartvizit verdim ve dedim ki eğer isterse yapabilir. Bırakın denesin. Çünkü başaramamak hiç denememiş olmaktan iyidir.